Siirtliler Covid on dokuz pandemisinde en az pozitif vaka görülen iller arasında yani mavi kategoride yer almak istiyorlar. Siirt'in bir hafta gibi kısa bir sürede maviden sarıya dönüşmesi ve vakaların yedi kat birden artması hemşehrilerimizi üzdü. Sivil toplum kuruluş yöneticileri ve vatandaşların ortak görüşü herkesin bu konuda gereken özeni göstermesi halinde bu işin çözüme kavuşacağı yönünde. Kanal elli altı T V ekipleri sivil toplum kuruluş temsilcileri ve vatandaşların görüşlerini aldı. Kızılay Siirt Şube Başkanı Nihat Altunç bu işin hep birlikte hareket edilmesi halinde çözüleceğini belirtti. Altunç, geçtiğimiz haftalarda elde ettiğimiz noktaya tekrar ulaşabilmek için maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarında vatandaşlara çağrıda bulundu.
Sevgili hemşerilerim, kıymetli gönüldaşlarımız, kıymetli Siirtliler, malum olduğu üzere geçen yıldan bu yana Covid on dokuz virüsü tüm ülkemizi, şehrimizi, mahallemizi, yakınlarımızı ve tüm dünyayı istila ederek büyük bir hastalıkların habercisi ve sebebi olmuştur. Bu etrafımıza baktığımızda herkesin yakınından ya kendisi, ya bir akrabası, ya bir yakını, ya bir komşusu, ya beraber çalıştığı arkadaşı yani bu virüsten etkilenmiştir. Bu virüsten etkilenmenin temel faktörlerinden birisi de e, mesafe dediğimiz temizlik ve hijyen kurallarına uymamaktır. Eğer bunlardan bunlara uyduğumuz takdirde bu hastalıktan korunabiliyoruz. Bu hastalığın bulaşısı malum olduğu üzere temas, yakın mesafe ve temizlik kurallarıdır. Eğer bunlara uyulursa bu hastalığa yakalanmıyoruz. Şimdi Siirt, Türkiye genelinde mavi bölge dediğimiz, yani en az e, vakanın görüldüğü il oldu Türkiye'de, bir birinciliği elde etti. Bu da tabii ki bu kurallara uymanın neticesinde hasıl oldu. Burada Siirt, tüm Siirtlerimizi tebrik ediyoruz. Lakin bu şeyden sonra, bu birincilikten sonra öyle diyelim, e, Siirtlerde bir rehavet görülmeye başlandı. Bakıyoruz çayhanelerde, kahvelerde, evlerde, sohbet ortamlarında, parklarda, bahçelerde el ele, yüz yüze mesafe kurallarına uymadan insanlarımız tekrar sanki Covid on dokuz yokmuş gibi hareket etmeye başladılar. Bu büyük bir sıkıntı oluşmaya başladı. Tekrar bizim bu Covid on dokuz verilerimiz yükselmeye başladı. Şimdi biz buradan böyle bir sloganla başlayalım. Siirt mavi olalım, mavi kalalım ve örnek olalım. Siirt büyük bir kent, güzel bir kent, geçmişi kültürlü bir kent.
Temizlik imanın şartlarından birisidir. Yani hijyen herkese, mesafeye uymak herkese, kurallara uymak hem dini bir vecibedir, hem insani bir vecibedir, hem de kendimizi koruma konusunda da bir vecibedir. Lütfen bunlara uyalım. Malum Covid on dokuzda vaka sayısında artış var dedik. Kazanımlarımızı heba etmeyelim. Hep birlikte fedakarlık yaparak hep birlikte bu Covid on dokuzu şehrimizden def edelim inşallah. Tabii ki bu da neyle olur? Mesafe, maske ve temizlikle olur. Bu üç kurala lütfen sımsıkı sarılalım. Büyük, küçük, çocuk demeden hepimiz ailece, fert olarak, birlikte, milletçe, şehirli olarak, hemşehri olarak bu kurallara uyalım. Bu Covid on dokuzu yenebiliriz. Çünkü bizim umutlarımız, azmimiz Covid on dokuzdan büyüktür. Bunu iyi biliyoruz. İnşallah bu musibeti hep birlikte el ele, el ele defetmiş oluruz memleketimizden. Sloganımız mavi olalım, mavi kalalım.
Siirt Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği Başkanı Cemal Koyuncu, koronanın bütün dünyayı sarsan bir olay olduğunu ve bu nedenle başta esnaflar olmak üzere birçok insanın yaşamını yitirdiğini belirtti. Bugünden sonra artık kaybetmek istemediklerini belirten Koyuncu, esnaf ve sanatkarların yanı sıra anne ve babalara da seslenerek çocuklarına da bu konuda eğitim vermelerini istedi.
Dünyayı sarsan bir Covid meselesiyle baş başayız biz burada. Her şeyden önce gördük, gördüklerimizi gördük. Kaybettiğimiz esnaflarımız oldu, vatandaşlarımız oldu. Bunları kaybet artık bugünden sonra bu şeylere karşı karşıya gelmememiz için lütfen ben buradan Esnaf Odaları Birliği olarak tüm esnaflarımıza ve vatandaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen maskesiz mesafeyi bir de hijyen temizliği yani unutmamalıyız. Bunu sık sık bunları yapmalıyız. Ana babalara da sesleniyorum buradan, evlerinde kendi ailelerine de çocuklarına da bu tür şeyleri anlatmalı. Maskesiz mesafeyi unutmamalı, temizliği unutmamalı. Her zaman mesafeyle şeyi takmalı, maskeyi takmalarını istiyorum. Çünkü çok gördük, çok kaybettik. Artık bugünden sonra kaybetmek istemiyoruz. İnşallah geçen bundan iki hafta önce Siirt mavi katalogundayken biz çok sevindik. Ama bakıyoruz bu son bir iki hafta içerisinde Siirt hemen hemen kırmızıya döndü. Yani bu olmaması lazım. Lütfen, lütfen herkes bu kurallara uymalı, bu kurallara uymalı ve yapmalı. Biz bunu her zaman söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz. İnşallah halkımız, esnafımız riayet ederek bu Siirt'imizi değil, Türkiye'mizi bu acıdan kurtarma, kurtarmalıyız inşallah. Biz Esnaf Odalar Birliği olarak bir hafta önce tüm esnaflarımıza bir mesaj atmıştık. Lütfen herkes maskesini taksın, mesafeyi ayarla, şey etsin, korusun ve temizliği yapsın diyerek mesaj atmıştık. Ama şimdi de tekrar gene de söylüyorum tüm esnaflarımıza, tüm vatandaşlarımıza Bu kurallara uymaları için lütfen, lütfen rica ediyoruz kendilerinden bu kurallara uymaları lazımdır.
İş adamı Ömer Faruk Sualp önümüzdeki bahar aylarında çok sayıda vatandaşın vakaların yoğun olduğu batı bölgelerinden geleceklerini belirterek bunların bulaşı arttırmamaları için önlem alınmasını istedi.
Özellikle bu bahar ayında batıda bulunan hemşerilerimiz bağlarına, bahçelerinin bakımları için buraya gelmektedirler. Tabii ki malumunuz oralardaki pandemi daha yüksek olduğundan dolayı acaba geldiklerinde şöyle önlem olarak bir e, test yapıp ona göre geldik gelirlerse daha uygun olmaz mı? En azından beraber gelecek testi pozitif olanlar e, buraya gelemeyecektir. E, bu vesileyle bence güzel bir e, önlem olacaktır. Maviyiz, mavi devam edelim. Hiç olmazsa bundan etkilenmemek için böyle dediğim gibi mavi kalalım. En azından şu anda burada biz nasıl ne kadar böyle önlem alıyorsak gelen arkadaşlarımız da o şekilde bir test yapıp gelirlerse çok daha güzel olur. Çok daha güzel bir e, yaşam devam eder. Herkes, herkesi Rabbim herkesi bu hastalıktan, bu sıkıntılardan korusun. Rabbim bir an önce bu hastalığı bertaraf ettirsin.
İş adamı Nihat Koyumcu da yaptığı açıklamada önlemler konusunda bütün vatandaşların duyarlı olması gerektiğini belirtti.
Tedbirlerini biraz gevşettik. Bu ara bu koronadan kurtulmanın tek bir çaresi kurallara uymak, tedbirlerimizi arttırmak. Aksi takdirde tekrar kısıtlamalar başlar ve e, Siirt'te bilhassa ölümler artar. Türkiye genelinde bu kısıtlamalar bir daha gelmemesi için elimizden gelen bu e, çalışmaları, bu e, tedbirleri almak gerekir.